Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabi oyun oynuyoruz. Canlı yayın çok yakında geliyor, size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, sizden yorum da bekliyorum. Cevap Ahmet, Dia Heart, Chitty News, No Wi-Fi, Dead Babe Job, Bus Simulator, Mi University, Earth Charles, Moy yedi, Store, T and Gam, Gum, Stanch, Kafa Topu, Trash Ops, Modern Ops, Blood Inc, P U B G Mobile, Brawl Stars. Ondan sonra Off T, Rat, Tank Star, Bond Mist, Bonst ve Minecraft var. Yani bunlardan hepsini seçin arkadaşlar. Bugünlük biz yani hepsine teker teker desem nasıl olur? Güzel olur. Cevabı tahmin et oynayacağım. İlk önce. Ondan sonra o polis oyunu işte. Bir sürü şeyler yapacağım işte. Arada arkadaşlar arka, arkadaşlar artık size bir şey göstermiyorum. Ee, affedersiniz, artık size şey göstermiyorum. Reklam göstermeyeceğim. Eskiden de göstermiyordum. Evet, yeni kostümüm. Bu arada bu ben daha az önce başladım. Baktım. Gördüm. Yaparken bir şey uykunu uykunu getiremiyorlar. Burada siz de arkadaşlar yoruma yazın. O dinlemek. Lan başka ne kaldı ki ben bilmiyorum artık. Neyse. Bu arada kesin dıt. Neyse. Hiçbir şey yapamadık. Ders çalışmak. Oğlum ben uyurken neden ders çalışayım Allah'ını seviyorsan. Adam uyumaya çalışırken ders neden çalışsın? Ancak yani insan orada kendini anlar. Ben zeki değil miyim diye. Ne yapacağız? Bundan sonra ki affedersiniz arkadaşlar, reklamları göstermeyecektim. Evet, devam ki. Bir büyücünün ortamı kaybettiği bir şey söyle. Peçete. Şapka kaybediyor, evet, peçete. Mendil mendil.
Öf, insan kaybediyor, evet insan. Abi biz insan kaybediyorlar. Ondan sonra altın kaybediyorlar. Kalem. Kalem. Artık arkadaşlar benim bildiğim şey başka yok. Ben bu oyunda hiç iyi değilim aslında da. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuza geçtik. Bu arada haberiniz olsun, bu video on dört on üç dakikalık bir videodur. Merak etmeyin. Ama sizin için hemen hızlıca geçecek. otuz iki dakika mı neyse. Bu arada arkadaşlar bir tersimi bayrağımızı tutuyoruz. Azerbaycan var. Yani başka bir sevdiğimiz ülke yok mu ya? Aha. Neyse. Allah. Bir daha seni görürsem kafana oturacağım da merak etme. Oturmak istemiyorum şimdi. Şöyle güzel bir ülke seçelim bari. Hmm. Oğlum Brezilya ne lan? Burada en güzel bayrağımız var oğlum. Siz ne diyorsunuz? Burada şurada kırmızı kırmızı olan bir bayrak var. Bu bana ne diyor ya? Hemen şöyle Türkler çıkaralım. Bu arada play'lar olabilir adam ama oyun öyle dedi. Adamı değiştiremiyorum maalesef. Şu ayarlardan da bakayım isterseniz. Olmuyor yani. Şu Norveç'i bir göndereyim abi. Şu biraz Fransa'ya gönderelim. Az daha Brezilya diyordum ha. Anam unuttuk yine. Evet devam ki. Norveç git. Norveç git abi, Norveç git. Şuradan canımı topladım. Şöyle bana doğru. Sen ana sen kime? He? Sen kime yani? Şöyle ben şu tarafları kıpkırmızı yapayım. Şöyle Türk bayrağının gücü görünsün. Aha. Şimdi nereye görüyoruz orada bir Norveç arkadaşımızı görüyoruz. Sen gel. Bak burada Türk milleti var. Ben sana öyle bir haksızlık yapacağım ki. Merak etme, tamam mı? Hayatımda gördüğüm en güzel haksızlık. Evet devam ki.
Arada arkadaşlar bu arada affedersiniz. Az önce size küçük bir reklam gösterdim. Çok az ama delirdim ben. Bizim Türk bayrağı kovalıyor. Gel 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 sen gel. E senin işin bitmedi. Şurada benim bir işim var. Bitti. Rahatladım. Siz çok içinize hepsini komple doldurmuyor. Tam yarısına kadar şöyle doldurdum. Hatta oğlum bu kadar gelmişken bari tam dolduralım da. Gelirlerse hiç yani hiç öyle kavgaya falan gerek yok. O mavi Fransa ise hatırladığım kadarıyla da öyle zaten. Fransa Fransa doğru. Gel. Evet, kimleri görüyoruz biz burada ya? Türk bayrağını görüyoruz artık. Bu kadar kolay. Evet. İmam ki. Bunu da bir tür yaptık. Arkadaşlar başka oyunumuza gel. Evet. Bir sonraki oyunumuza geldik. Evet. Şöyle bir oyunumuz var. Benim çok iyi bildiğim oyun. Heh, ne yapacaksın biliyor musun? Bu kadar kolay. Magic. Oha. Armut. Ha. Ben bunu başka bir şey sandım. Aa, affedersin arkadaşlar. Ben şunu böyle koyuyorum. Ki şöyle bir saldırın abi. Şunu, şunu bir acısını alalım abi. Fena geliyorlar. Abi çok fena geliyorlar. Şu kaç. Anam. Anam anam. Kapat lan kapat. Anam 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 anam. Haydi.
Anam yandık anam anam. Anam yandık anam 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 anam. Ya kaybettik yine. Arkadaşlar bu kadar kolay bir oyun değil bu. O kadar kolay bir oyun değil bu. Şimdi zorlanıyorsun abi. Tabi şöyle şunu kapının önüne kadar koyunca tabi. Anam battık şimdi. Aram sam sam aram sam sam gulu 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 gulu. Allah maşallah. Maşallah maşallah. Gulu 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 maşallah. Maşallah maşallah. Gulu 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 maşallah. Abi yok, biz bu halledemeyeceğiz. El bombasıyla çözüyorlar abi. Biz bu işi. Yok abi ya. Yok abi ya. Olmuyor yok. Sıkıntı yok var burada. Şimdi her şeyi azıcık daha sağlamlaştırdım. Arkadaşlar bunda da son bir turumuz yapalım. Oyun zaten öyle eğlenceli bir oyun değil. Haberiniz olsun, böyle eğlenceli bir oyun beklemeyin benden. O kadar eğlenceli oyun yok benim. Sizin yani böyle beğendiğiniz bir oyun varsa zaten yorumları atarsınız bacım. Ben onu her zaman oynarım. Ne istersiniz, ne zaman istersiniz ben oynarım abi. Siz yeter ki isteyin. Benim için önemli olan o. Hiç. Bana öyle demeyin. Abi neden bunu oynamıyorsun? Abi neden bunu oynamıyorsun? Abi. Siz bana deyin yeter. Adamlara bak. Yok abi ben bu oyunu oynamıyorum. Arkadaşlar bu oyunu oynamaz, haberiniz olsun. Bunu oynayacak olursa oynamayın. Yüzde yüz oynamayın. Bir tur biz de mi otobüs yapamayacağız oğlum biz? Bir tek biz mi kaldık? Arkadaşlar benim bir otobüsüm var. Para araba yakıyor. Bu arada siz canlı yayınlara para atarsanız ben de size bu oyunda abicim abi herkesten para toplayacağım. Ne kim isterse verin. Paranızı ortaya koyun. Ama benden bu kadar değil. Abi bu arada bu reklamı hemen atlatıyorum. Tabi. Bu. Arabam bu. Size şöyle her detayını şöyle ince ince göstereyim. Tek arabam bu. Samsun Spor diye geçiyor. Burada, burada benim güzel bir suratımı görürsünüz. Samsun Spor görürsünüz ya en, en kenarda. O çıkış düğmesinin hemen e, Samsun Spor Göktuğ. Göktuğ orada, oradaki yanındaki benim. Haberin olsun.
Arkadaşlar yani nasıl göstersem ya da tipim her şeyim var benim. Şöyle ne göster? Ha bak. Benim bunlardan var. Her zaman Azerbaycan'ın olmazsa olmazımız. İşte bir de Türkiye almıştım değil mi? Evet, bir de Türkiye'miz var. Burada. Ama iki Türkiye'de yakışmıyor onun için. Abi. Şöyle bir Türkiye, bir de Azerbaycan. Çok yakışıyor diye aldım. Abi özelleştirmeden bundan sonra konuşalım. G P S almıyorum abi. Ben plakam bayağı iyi. Diğerleri dersen üç led ekranımı aldım. Led ekranı, ekranımı aldım. Ondan sonra televizyonumu aldım. Kablosuz internet aldım. İnternet diyorum orada ben. Koca yaşıma gelmişim. Suratımı görüyorsunuz. Hala ben internet diyorum. İnternet. Vallahi ben deli miyim anlamadım. Nasıl tasarladan. Of, tasarladan bir şey yoktu doğru. Işıklarım kırmızı. Şuradan istediğim gibi tasarladım bedavaya. Beyaz ışık. Al sana kırmızı ışık. Abi istersen al sana. Abi mavi ışık olsun. Al istersen buradan. Sana bir tane sarı ayarlayalım mesela. Şöyle mesela sarı ışık. Abi al abi şöyle ki kırmızı ışık. Al sana şöyle kırmızı böyle kapalı şey işte ışık. Sipsiyah. Al sana bembeyaz ışık. Oldu mu? Oldu. Şimdi şöyle benim şöyle benim güzel bir rengimiz var mı? Bak şunun gibi şöyle bir kırmızılık. Aha bak burada küçük bir kırmızılık görüyor muyuz arkadaşlar? Şöyle çok küçük bir kırmızılıklar var. Ama tamam hadi devam devam. Hiç. Midem diyor ki hadi oynayalım oğlum diyor da. Bir tur oynayalım mı ya da yarısında kalalım mesela. Seferimiz hemen görünüyor. Her şeyin bu arada yeni başladım. Haberiniz olsun. Burada video iki video olacak. Bunu başka zaman oynarız. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.